Biz vokaller terledik burada dedim.
Evet, sen o kadar hakikaten vokallik yaptın yani.
Ben eğleniyorum. Ben Hülya Avşar sahnesinde eğleniyorum. Hadi bakalım. Tamam, kapandı bu konu. Hadi de bakalım.
Bence kapatmayak.
Hadi.
Hülya konusu kapatılacak bir konu değil.
Yok, o karar.
Hülya konusu kapatılacak bir konu değil.
O karar. Benimki övgüden öte şey, ters düşmek istememe. <laughs>
Siz Hülya Avşar'ın nereli olduğunu biliyor musunuz? Ben hep bugüne kadar doğulu olduğunu biliyordum. Hülya Avşar'ın doğulu olduğunu biliyordum bugüne kadar. Meğer değilmiş. Edremit bilmem ne.
Edremit.
Ben mesela Edremit'te ne söz yazardım, ne bir şey yazardım. Çünkü sen doğuluyum dedin.
Babam doğulu.
Edremit'e de buradan selam.
Yani. <laughs>
Hülya Avşar sizdenmiş. Ben zannediyorum bizden.
Aynen.
Hadi bakalım Dilan Hanım.
Hadi bakalım Dilan. Hadi bakalım.
Hemen.
Bizi besle.